Günaydın gurular. Yeni bir bölüme hoş geldiniz. Umarım güzel bir gün geçiriyorsunuz. Bitcoin ve Ethereum grafiklerine bakacağız. Hızlıca teknik analiz yapacağım. Şu an tamamen nakitteyim. Nvidia ve Google'da pozisyonum var. Nvidia küçük, Google orta ölçekli. Diyelim ki piyasada %20 civarı param var. Gerisi neredeyse tamamen nakit. Şu an tüm zamanların zirvesindeyiz. Piyasalar sürekli yükselip düşüyor, tasfiyeler yaşanıyor. 2022-23'te ve düşüşte girdiğim sermayeyi koruyorum. Çoğu nakit, fırsat kolluyorum. Ama şu anda her şey aşırı alımda. Sermayenizi koruyun. Warren Buffett'ın birinci kuralı para kaybetmeyin. İkinci kural, birinci kuralı unutmayın. 20 bin doları akıllıca işletirseniz hayat değiştiren paraya dönüşebilir. Bu yüzden sermayenizi koruyun. 200 bine gerek yok. 2 milyona da gerek yok. En az 20 bin dolar lazım piyasalarda veya nakit olarak alım satım yapabileceğiniz. Düşükken al, yüksekken sat. Hadi başlayalım. Bitcoin ve Ethereum grafiklerine bakıp genel piyasayı inceleyeceğiz. Abone olun, beğenin ve bildirimleri açın. Sorunuz varsa aşağıda belirtin. Benden kazanç sağlıyorsanız barış ve doğa koruma mesajları için sosyal medya uzmanları tutun. Şimdi Bitcoin'in teknik analizine geçelim. Teknik detaylara giriyoruz. Tesla'nın biraz düştüğünü görebilirsiniz. Piyasanın geri kalanı yatay veya düşüşte. Bitcoin 113'e geri döndü. Altcoin'ler pek yükselmedi. Altcoin'lerde büyük düşüş var. Devam edelim. Birçok grafiğin haftalık verilerine bakıp hızlıca gözden geçireceğim. Toplam piyasa değerinde yükselen bir kama formasyonu görüyoruz. Yükselen kama işte bu. Basınç biriktirir, sonra düşer. Ana trend çizgisinin 2,6 trilyona ulaştığını görebilirsiniz. Bunu burada görebilirsiniz. Ana destek 2,6 trilyon seviyesinde. Yani altcoin'ler biraz riskli. Bu altcoin'ler ve kripto para birimlerinin riskli olduğu anlamına geliyor. Tonun bu yükselen simetrik üçgenden çıktığını görebilirsiniz. Tasfiye artışıyla mükemmel bir şekilde aşağı yönlü kırıldı. 20 doların bile altına düştü. 1.50 dolara geldi ama bu düşüşün devam edebileceğini gösteriyor. Ancak haftalık grafikte stokastik aşırı satım bölgesinde, günlük grafikte tonun stokastiği aşırı alım bölgesinde. Bu sıçramada 4 saatlikte de aşırı alımda. Haftalıkta aşırı satım yükseliyor ama beklenen gerçekleşti. Yani ana destek şu anda 1.20 dolar seviyesinde. Ton pozisyonumdan çıktım. Ton tutmuyorum, iyi coin ama piyasa şu an pek iyi değil. Ethereum'da haftalık stokastik aşırı alımda. Düşerken Kripto Guru Bot ve Bitcoin gösterge botlarını açalım. Bir satış sinyali verdi.
Ve stokastik aşırı alımda düşüşe geçiyor. 100'e çıktık. Şu an ana destek bu 3300, 4100'e sıçradık ama ben 3300'de işlem açardım. VIX ve Bybit'te ayarlayacağım. Ethereum için 3400'den bir emrim var. Hadi değiştirelim 3300. Onaylıyorum. Bybit'te bir emrim var mı kontrol edelim. Hesabım 786, 750'lik düşüşten sıçrama var. Pozisyonları kapatıyorum. Gördüğünüz gibi neredeyse sadece birkaç altcoin var, gerisi nakit. 28.000 Mint, 30.000 Mantle aldım. Biraz düştü. Geri kalan her şey neredeyse nakit. Sadece altcoin'ler ve pozisyonlar tutuyorum. Yükselmeden satmayacağım pozisyonlar kuruyorum. Gördüğünüz gibi neredeyse hepsi nakit. Ethereum'da 2000'den emrim var. Ethereum'a 2800, 3500, 1500'den emir koydum. Bunu 3300'den emir verecek şekilde değiştireceğim. Ethereum emrini 3300'e çekip 20 ETH yapacağım. Düşerse sıçrar. Düşük fiyatlardan da emirler veriyorum. Zirveye yakınken piyasada ağır olmak istemiyorum. Ama şu var ki bu simetrik üçgen yeniden test edildi. Oldukça yükseliş gerçekleşirse üçgen hedefi 7000 olabilir. Sıradakine geçelim. Solana
Büyük ölçüde geri çekildi. Ana destek 156. Bakın ana desteği koymuştum hatırlarsanız. 200, 252'den aşağı inip o hedefe ulaştı. Çılgınca. Hatırlarsanız hedefim 156 idi. Şu an ana destek bu. Bu desteğin altında sonraki destek 121. Şu an almayı düşünmüyorum. Uni düştü. Uni haftalık güçlüydü, aşırı satılmıştı ama 2 dolara kadar indi. Bu yatırımcıların güvenini sarsıyor, anlıyor musunuz? 2 dolara düşebilecekse neden alayım ki? Ana destek 4.60 dolar, 4 dolarda ama 2 dolar mümkün. Uni için emirlerime bakayım. Uni için 4.80 dolar ve 2.20 dolardan emirlerim var. Devam edelim. Bitcoin ve Ethereum'a bakalım. Bitcoin 1392. Bitcoin'de yükselen takoz oluşuyor. Düştü, hedefe çarptı ve sekti. Dün 109'dan 113'e küçük bir sıçrama oldu ama büyük bir yükselen takoz açıkça görülüyor. Stokastik aşırı alımdaydı, düşüyordu ama şu an aşırı alımda değil. Dün günlükte büyük sıçrama oldu, 115'ten 109'a düştük, sonra 113'e çıktık.
Jerome Powell'ın konuşmasında bir sıçrama yaşadık. Ana destek 108'de. Bu yüzden 108'e emirler gireceğim. Bitcoin'de 101, 107, 199, 76, 91, 109'da emirlerim var. Yani 109'da biraz var. Bitcoin'in yarısı. Sonra 109'da 1, 109'da 2, 107'de bir tane var. Tamam, bunları tutacağım. Bakalım WEX'te nelerim var. WEX'te 108 ve 109 civarında emirlerim var. Devam edelim. Şu an hala alım için çok çekici bir şey görmüyorum. Günlük ve 4 saatlikte net bir çift dip var. Ve bu ana destekti. Bir süredir 108 ile 117 arasında dalgalandığını görebilirsiniz. Aralık buydu. Hatta 188, 126 bile olabilir. Aralık diyebiliriz. Çılgın bir aralık, çok büyük, %15'lik bir aralık gibi. Ama şu an almak istediğim önemli bir şey yok. Sizden almak istiyorum. Orada çok destek var, bunu aklımda tutacağım. Devam edelim. Toplam piyasa değeri, endişe verici yükselen takoz. Ethereum, Solana, Uni, Hype. Hype 20 dolara kadar fırladı. Düşüşteki artış gerçek fiyat, dikkatli olmalı. 35 dolar alım fırsatı. Vine 11 sente kadar yükseldi. Hiç bu kadar düşük olmamıştı. Vine'de başka bir ana destek 0.02'de. Mint 1.20 dolara kadar düştü. Şu an 2 dolar boğa bayrağı gibi 1.7 dolarda destek var. Dün çok düştü, 1.70 sonra indi, sonra toparlandı. Yükselişe geçiyor. Tesla aşırı alım, yuvarlanma zirvesi gibi. Tesla düşüşe geçebilir gibi görünüyor. Günlükte ana destek 367 hedef olacak. Stokastik yükseliyor yine de. Günlük grafikte stokastik aşırı satım bölgesinde ama yuvarlanmış tepe gibi duruyor. Aylık grafikte aşırı alım var. Sıradakine geçelim. Google hala boğa bayrağı formasyonunda yükseliyor ama aylıkta aşırı alımda. Görüyorsunuz. Aşırı alım durumunda. Alma zamanı aşırı satımdayken tarife haberleriyle aldığımızda geçti. Aşağıda 140.34'ten almıştık. Satma zamanı 246'da aşırı alımdayken ama Google'ın FK oranı hala iyi. Google'ın FK oranı hala 26 civarında, yani hala güzel bir oran. Meta ve Google'da FK oranı hala iyi durumda. Telegram grubumuza katılın. Şu an 181 kişi çevrimiçi. İnsanlar tartışıyor, kaçmadı, hayatta kaldı, YZ, insanlar işlem yapıyor.
Kanye West'im var. Kimse önemli bir şey konuşmuyor aslında. Şu an çoğunlukla nakitteyim. Artık sadece sermayemi korumanın sıkıcı zamanı. Bitcoin ve kripto pozisyonumu kapattım. Dün 2500 izlenme. Yakında boğa koşusu olacak. Hadi bazı mesajlarınızı okuyalım. Yakında boğa koşusu. Merhaba Guru, güzel bir gün geçirdin mi? Tekrar teşekkürler. Düşüşten önce çıkın. Trump ailesiyle bağlantın var sanırım. Hep düşüşten önce çık. Teknik analiz. İstikrarsız Amerikan başkanı. Guru, bize öde. Ne demek bilmiyorum. Artık piyasa yok dostum. Sağ ol, G. Evet, bu düşüş ve geçen hafta olanlarla ilgili sorun şey. Patron teşekkürler. Ağaç dikin, çevreyi koruyun. Teşekkürler. Rica ederim. Geçen hafta olan şey, piyasanın artık, affedersiniz, piyasanın çok güven kaybetmiş olması. Plajda biraz cam topladım. Piyasa çok güven kaybetti, nasıl düştüğü ve aniden çakıldığı için. Çoğu kişi bir süre güvenmeyecek, bu da şimdi etkisini gösterecek. Bir günde 4 dolardan 1 dolara düşen bir şeye milyonlar yatırmam, anlıyor musun? Ve sanırım çoğu kişi bunu hissedecek, bu da insanların piyasaya güvenini kaybetmesine neden oldu. Bunu dengelemek için Bitcoin'de güçlü bir yükseliş görmemiz gerekiyor ama şu an için temkinli davranmak istiyorum. Bitcoin işlemlerini 4 saatlik grafiklerde açacağım. Şu an 4 saatlikte önemli bir model görmüyorum ama sizi bilgilendireceğim. Abone olun, beğenin ve bildirimleri açın. Ticaret yapmak istiyorsanız tüm linkler aşağıda. Telegram grubuna da katılın. Bybit 60.000 dolar bonusla en büyük borsa. Weex 200 dolar kayıt bonusu, KYC'siz özel borsa. Bence bu en hızlı büyüyen borsa. Telegram'a katılın, 9000 kişi birlikte alım satım yapıp tartışıyor. Hepinizi seviyorum, güzel günler. Sonraki videoda Tesla güncellemelerini yapacağım. Tesla, Nvidia ve Google'ı araştırmaya çalışın. Belki Google'a daha çok, Nvidia'ya az eklerim ama şimdilik üçünü tutuyorum. Bir noktada Tesla'ya geri dönmek istiyorum. Bitcoin'e dönüp şimdilik sadece 4 saatlik işlemler yapmak istiyorum. Hepinizi seviyorum. İyi günler, yarın görüşürüz.